Tüm Diablo severlere Duello kanalından merhaba. Diablo 4 her ne kadar genel olarak oynaması kolay bir oyun olsa da ustalaşması herkes için rahat olmayabilir. Bunun en önemli nedeni oyunun bir sürü detay bilgi ve istatistik içermesi ve birçok oyuncunun bunları anlamak ile uğraşmak istememesidir. İşte bu aşamada Kanal Duello olarak devreye girerek sizlere açıklayıcı rehber içerikler hazırladım. Tek ve uzun bir başlangıç rehber videosu yapmaktansa konu başlıklarını ayırıp teker teker yüklemeyi tercih edeceğim. Umarım bu rehberler hoşunuza gider ve video sonunda beğen tuşuna basmayı unutmazsınız diyerek videomuza başlayalım. Bu izleyeceğiniz içerik bu kılavuz serisinin ilk videosu olduğunu belirterek söze başlayalım. İlk seçtiğim konu ise oyundaki istatistikler. Diablo 4 her ne kadar aksiyon oyunu gibi gözükse de aslında oyun büyük ölçüde rakamlara ve istatistiklere dayalı. Özellikle de istatistiklere hakim iseniz birbiriyle uyumlu teçhizat ve yetenekleri ustaca kullanarak çok kuvvetli karakterler yaratmanız mümkün. Elbette bazı temel istatistiklerin ne işe yaradığı çok bariz. Ancak şanslı vuruş, aşırı güç gibi bazı mekaniklerin işlevleri çok net olmadığı için videoda özellikle bunların üstüne odaklanacağım. Birçok role-playing oyununda karakterinizin ana özelliklerini belirleyen kuvvet, çeviklik, zeka gibi istatistikler bulunur. Ve seviye atladıkça bunlara puan atarsınız. Diablo 4'te bu işi gören 4 adet temel istatistik var. Kuvvet, zeka, irade ve maharet. Ancak birçok Diablo benzeri action role-playing oyunları puan atama olayını son zamanlarda otomatiğe bağladı. Yani oyuncular artık seviye atladıkça puan atamayı sadece yeteneklerde yapıyorlar. Ancak yine de bu 4 istatistiğin ne işe yaradığını bilmemiz lazım ki ona göre teçhizatımızı ayarlayalım. Kuvvet doğrudan zırh puanınız ile ilgili bir istatistik. Kuvvete her eklenen puan zırhınızı bir arttırıyor. Ayrıca barbar karakterinizin yeteneklerinin hasarını ve haydudun kaynak üretim yüzdesini olumlu yönde etkiliyor. Her zeka puanı tüm element dirençlerine %0.05 oranında artış sağlıyor. Ek olarak haydut karakterinin kritik saldırısını ve büyücülerin yetenek hasarlarını olumlu yönde etkiliyor. İradede ise iyileşme oranı ve aşırı güç hasar miktarlarını olumlu yönde etkileyen bir istatistik. Barbar ve büyücünün kaynak üretme oranlarını da yine ek olarak arttırıyor. Maharet ise sıyrılma oranı istatistiğini doğrudan etkiliyor. Ayrıca barbar, haydut ve büyücü karakterleri için de bazı artılar getiriyor. Bu dört istatistik temel istatistik olarak kategorize edilse de oyun boyunca aslında daha sık takip etmemiz gereken 3 ana sayı var. Bunlar saldırı gücü, zırh ve can. Can tabi malum her oyunda <laughs> olduğu gibi sıfıra düştüğünde ölümümüzü getiren ve sürekli göz ucuyla olsa da bakmamız gereken ve sol altta kırmızı küre ile temsil edilen en kritik istatistik. Zırh ise karakterinizin fiziksel hasar emme oranını temsil ediyor. Ne kadar yüksek ise o kadar az hasar alırsınız. Kuvvet istatistiğinize ek olarak üzerinize giydiğiniz zırh teçhizatı doğrudan bu istatistiği etkiler.
Saldırı gücü. Oyunun yapay zekası bu sayıyı hesaplarken birçok faktörü dikkate alıyor aslında. Ofansif istatistikler, elinizdeki silahın gücü ve hatta hızı, seriliği gibi faktörlerin hepsi bu hesapta rol alıyor. Özellikle de giydiğiniz zırh ve kullandığınız silahları değiştirdikçe değişimine dikkat etmeniz gereken işte bu iki önemli istatistik, saldırı gücü ve zırh aklınızda olsun. Ofansif istatistiklerin içinden üzerinde konuşmak için 5 adet seçtim. Bunlar kritik saldırı, savunmasız hasarı, aşırı güç, dikenler ve şanslı vuruş. Kritik vuruş. Oyunda her doğrudan hasar vuruşunun kritik olma şansı var. Yani burada oyun sizin için zar atıyor. Eğer belli bir sayının üstünde gelirse karakteriniz normalden daha fazla vuruş yapıyor. İşte burada kritik hasar verme olasılığı ve eğer kritik hasar verirse standart hasarın yüzde kaç oranında fazlasını verecek gibi hesaplar önem taşıyor. Örneğin bu incelediğimiz karakter için kritik vuruş olasılığı %9.4. Kritik vuruş hasarı ise %50. Yani eğer yüzde yaklaşık 10 civarındaki olasılığı tutturduktan sonra bir de tabii vereceği hasar demek ki 1,5 kat oluyor. %50 oranında artış olmakta. İşte bunlar çeşitli objeler tarafından değiştirilebilmekte. Bilginiz olsun. Özellikle Rogue karakter için çok önemli bu. Karakterinizin kritik saldırı yaptığını ise yazan hasar sayısının turuncu renkte olduğundan anlayabilirsiniz. Aşırı güç ya da overpower temelde kritik vuruşa oldukça benziyor aslında. Ancak en önemli fark aşırı gücün olma olasılığı %3 ile sabitlenmiş. Aşırı saldırı gerçekleşirse hasar miktarı doğrudan karakterin sağlık puanından hesaplanarak ana saldırının üzerine ekleniyor. Bu saldırının rengi ise açık mavi renkte. Arada mutlaka gözünüze çarpmıştır. Lucky Hit, şanslı vuruş. Şanslı vuruş yüzdesi belki de oyundaki en önemli oranlardan biri. Oyundaki çoğu yeteneğin üzerinde şanslı vuruş oranlarının ve ne yaptıklarını yazdığını göreceksiniz. İşte bu istatistik adı üstünde olduğu gibi şansınızın yaver gidip yeteneklerinden ekstra verim aldığınız durumları temsil ediyor. Örnek vermek gerekirse meteor saldırısında fazladan bir adet meteor düşmesi gibi. Ancak bu olasılık oranı her yetenek saldırısında kontrol edildiği için şanslı vuruşlar gerçekten sık gerçekleşiyor ve olduğu zaman savaşın kaderini değiştirebiliyor. O nedenle üzerinde şanslı vuruş istatistiğini arttıran özellik olan yüzük ve benzeri teçhizatları takmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Savunmasız hasar ise biraz daha farklı. Oyundaki bazı yetenekler düşmanları savunmasız statüsüne sokuyor. Bu durumda düşmanlar geçici süre boyunca en az %20 oranında daha fazla hasar alıyorlar. Eğer bu istatistiğiniz daha da yüksekse bu oran daha da artıyor.
Son olarak da dikenler özelliği ise rakip size vurdukça karşılığında hasarın belli bir oranının düşmana geri tepmesini sağlayan bir mekanik. Bu sayı ne kadar yüksek ise yine o kadar iyi. Savunma istatistiklerinden de yine önemli bulup seçtiklerim üzerinde konuşacağım. İlk olarak sıyrılma. Karakterinizin oyunda her saldırıdan hasar almadan otomatik olarak kaçması mümkün. Ancak bu pratikte imkansız çünkü sıyrılma oranları genelde düşük yüzdelerde kalması için tasarlanmış. Örneğin şu anki karakterimize baktığımız zaman bu oranın gayet düşük olduğunu görüyoruz. %1,9 civarında. Burada sadece haydut karakterinin doğası gereği diğerlerine göre daha sık sıyrılma yapabildiğini görebiliyoruz. Sıyrılma dışında bir başka tabii ki önemli konu da dirençler. Burada 5 adet elemente karşı karakterlerimizin ayrı dirençlerinin olduğunu görüyoruz. Bu elementler ateş, soğuk, yıldırım, zehir ve gölge. Yani o elementten gelecek hasar belli oranda sönümlenecek demek oluyor bu. Elbette savunmada başka istatistikler de var ama işte maksimum candı, zırhtı gibi konulara değindik açıkçası. Öldürmede can, hani her öldürdüğünüz düşman başına aldığınız sağlık puanı. Bunun haricinde diğerlerine büyük ölçüde konuştuk. Tabii burada fayda diye bir kısım var. Fayda istatistikleri. Burada da işte maksimum mana var. Yani burada işte büyü gücünüzü etkiliyor bu. Bunu etkileyen tabii birçok faktör var. Doğrudan nasıl hesaplandığı burada belirtilmemiş. Onun dışında işte mana yenilemesi, hareket hızı, bekleme süresi yani cooldown dediğiniz onunla ilgili azaltma oranları. Şanslı vuruştan bahsettik zaten ve mesela burada bir de kitle kontrol var. Kitle kontrolü etkileyen bazı özel yetenekler var. Bu yetenekleri etkileyen oranlar bunlar da. Ve son olarak da PvP yani diğer oyunculara karşı olan istatistikler yapay zekaya, bilgisayara karşı olan istatistiklerden biraz farklı gördüğünüz gibi. Mesela hasar azaltma %92'ymiş bu karakter için. Zırh kalkanı da %65 oranında. Bunlar da ek bilgilerdi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu video büyük ölçüde sayılar üzerinde yorum yaparak geçti. O nedenle arka planda pek eğlenceli görseller <laughs> gösteremedim. Amacım daha çok kitap ya da wiki bilgisi vermekti. Umarım bu yolda başarılı olmuşumdur. Buna benzer ancak farklı konu başlıklarını ele alacak videolarımız Haziran ayı boyunca gelecektir. Takipte kalın. Hatta bu videoyu yüklendikten belli bir süre sonra izliyorsanız eğer diğer videolara da erişim sağlamış olabilirsiniz. Muhakkak kontrol edin. Ayrıca Duello kanalına ilk defa denk geliyorsanız bu kanalda yüklediğim diğer içeriklere de göz atmanızı tavsiye ederim. Oyun incelemeleri, başlangıç rehberleri, oynanış ve tam çözüm videoları ile elimden geldiğince oyun hobimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Eğer ilginizi çekerse sizleri de abone olarak aramızda görmek beni memnun edecektir. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Bir başka Duello videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.